Çelsi'nin macerasının devamı beş başlıyor. Hmm. Yazarken uyumuşum. Eve gideyim bari. on dakika önce. İçeriye gidip dağıttım. Evet. Çok güzel. Çiçekler şuralara. Evet. Uyanmadan hemen gideyim. Evet. Gidebilirim. Aa, evet ne oldu? Merdiven de çıkmış. Aa, üst kata nasıl gideceğim? Hemen o merdiveni yapmam lazım. Sonra diğer tarafları toplarım. Ama bunu kendim yapamam. Tamirci çağırmam lazım. Hemen telefonumu alayım. Telefonum yok. O da yok. Ne yapacağım? Hemen gidip ben kendim gitmem lazım. Ay, çok yoruldum. Evet, bana yardım eder misiniz? Merdivenim kırıldı da galiba eve birisi girdi. Tabii ki de hemen geliyorum. Burası mı? Evet. Ben hemen yapayım. Ben de şuraya oturayım bari. yirmi iki dakika sonra. Evet oldu. Çelsi'nin macerasının devamı beş bitti.